Bir hedefim var, büyük bir tane medrese. Altı katlı kızlar, altı katlı erkekler. İçinde havuz, futbol sahası, o spor. Evet, medrese ta ki sen gitmeyesin. Diyor İdris nerede? Diyor İdris spora gitmiş, başa çalışıyor, barfix çalışıyor. İşte diyor İdris nerede? Diyor İdris üçüncü katta. Daha gitmiyor. Diyor Abdullah nerede? Diyor yüzüyor. Medresenin ikinci alt katı bahçesinde. Ya diyor işte Mahmud nerede? Diyor top oynuyor, basket oynuyor. Yani böyle bir tane medresemiz olsa yazlık, kışlık. İşte yüzme yeri olsa, futbol sahası, basketbol sahası, konferans salonu, sinema tarzı gibi, yatmalı, yurt gibi ama kom ona komple ne diyorlar? Kompleks mi diyorlar? Evet. Yani böyle bir mesela çocuklar gelsin orada kalsın. Herhalde benim gözüm açık olsa onu yapmadığım için gider. Onun dışında bana deseler dünyada ne talebim var dedim, daha talep yok. Bitti. Ve son on yıldır böyleyim. Son on yıldır dünyayla ilgili hiçbir talebim yok. İnşallah olmayacak da. Bundan sonra bir hedefim de yok. Zaten Allah bize vermiş. Rabbim sağlığımızı bozmasın.